İnsan öldüğü zamanki başına gelen olayı anlatabilir misiniz?
İnsan öldüğü zaman başına ne gelir? Ne başına geliyorsa ilk anda geliyor zaten. Önce, ölmeden önce gideceği yeri görür. Öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Öldüğünüzde varacağınız yer Allah'ın huzurudur. Ama huzura varmadan önce Allah ayet-i kerimede ölecek olan kimse eğer kitabını sağından alacak biri ise, cennetlik biri ise ona cennetliklerden selam vardır. Allah'tan selam vardır, cennetle müjdelenme vardır. Eğer kitabını solundan alacak biri ise, cehennemlik biri ise ona kaynar sudan ziyafet vardır. Başından kaynar su dökülür. Rabbini kaybettin, ebediyen kaybettin. Sen cehennemliksin dendiğinde başından kaynar su dökülür. Çünkü böyle bir haberi beklemiyor, böyle bir müjdeyi beklemiyor. Ölecek olan eğer Allah'a yakın olan mukarrebundan biri ise ona da naim cenneti vardır. Ona hemen cennet vardır. Bununla beraber bir de revh ve reyhan vardır. Allah'ın tecellisi vardır. Ruha ait nimetler vardır. Öldüğünde melekler ruhunu alır. Azrail aleyhisselam teslim alır. Huzura çıkarır. Eğer cehennemlikse zaten huzura kabul edilmez. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Huzura götürülürken gök ehli onun o manevi kokusundan dolayı rahatsız olur. Şirkinden dolayı, küfründen dolayı rahatsız olur. Evet, kimdir bu diye sorarlar. Evet. Götürenler bu falancadır. Ne pis kokuyor, rahatsız olduk ondan, onu çabuk götürün derler. Huzura kabul edilmeden Allah ona buyurur, onu huzuruma getirmeyin. Sonra onu geri getirirler. Eğer ölecek olan cennetlik biri ise, Allah'a yakın olanlardan biri ise huzura kabul edilir. Allah onu huzura alır. <clears throat> Onlar da götürülürken gök ehli onun o güzel kokusundan, imanının kokusundan dolayı acele etmeyin, biraz kokusundan istifade edelim derler. Ne güzel kokuyor. İman kokuyor, aşk kokuyor, muhabbet kokuyor, Allah'a teslimiyet kokuyor, güzellik kokuyor. Bu manevi koku. Burada da öyledir. Şu anda da öyledir. Allah kulü huzura alır, öyle buyurdu. Allah önce ona nimetlerini bir bir sayar. Burası çok önemli, bunun anlaşılması gerekir. Yoksa günahımız var, sevabımız var, tartılır. Önce huzura çıkıyoruz. Hatta huzura çıkmadan önce son nefeste gideceğimiz yer belli oluyor. Biz belirlemişiz orayı. Orayı biz tercih etmişiz. Ya cenneti, ya cehennemi, ya da Allah'a yakınlığı. Biz tercih etmişiz. Allah'a yakın olanlar mukarrebun, hayırda yarışanlardır buyurdu. Hayırda yarışarak Allah'ın yakınlığını kazanmış. Yoksa durup dururken kimse Allah'a yakın olmaz. Yarışmadan olmuyor yani. Huzuru alınca, evet, nimetlerini bir bir sayar. Ne buyuruyordu? Nimet deyince onu ekmek olarak anlamıyoruz. Para olarak, dünyalık olarak anlamıyoruz. Allah buyurur ki, seni kendi nurumdan yarattım. Kendimden sana varlık verdim. Kendimden sana hayat verdim. Kendimden sana isimlerini verdim. Neden? Bana halife olasın, beni temsil edesin, bana ayna olasın diye. Bunu bilesin, anlayasın diye bir de sana peygamber gönderdim, kitap gönderdim. Kul her defasında evet ya Rabbi der. <clears throat> Allah gösterirken öğretiyor zaten. Açmış perdeyi öğretiyor ona, gösteriyor. Kul evet ya Rabbi der. Varlık olasın. Var olman senin tercihinle olsun. İnsan olman, Hazreti insan olman senin tercihinle olsun diye. İnsan olmayı, bana halife olmayı, bana yakın olmayı, bana dost olmayı, bana ayna olmayı tercih edesin diye. Bu tercihini ispatlayasın diye sana bir dünya sahnesi hazırladım. Seni oraya gönderdim. Bunun için sana her türlü imkanı verdim. Her türlü imtihana tabi tuttum, imkanı verdim ki gereğini yapasın, kazanasın. Bana halife olasın. Beni temsil edesin. Hazreti insan olasın. Varlık olasın. Kulun varlığı Allah iledir. <clears throat> Eğer Allah'tan olan varlığını, ruhunu tadarsa insan olur. Tatmadan insan olmaz. Bu da sadece saf aşktır, aşkla mümkündür, imanla mümkündür, abdiyetle mümkündür. Başka türlü olmaz. Hayali olur, zan olur, vehim olur, şeytanın verdiği vesvese olur. Kul evet ya Rabbi der. Söyle buna karşılık sen ne yaptın? Tek sorudur. Sen ne yaptın? Bu soruya bizim burada cevap vermemiz gerekir. Hazreti insan olmak için ne yaptık? Neyi öğrendik? Neyi anladık? Öğrendiğimizi, anladığımızı nasıl imana dönüştürdük, ahlaka dönüştürdük, amele dönüştürdük? Nasıl Rabbimizi yeryüzünde temsil etmeye, isimleriyle, güzelliğiyle temsil etmeye çalıştık? Yani nasıl Rahim ismiyle rahmet ettik, Afu ismiyle affettik, Kerim ismiyle ikram ettik. Her bir isim böyle. Yaptıkça Rabbimize yakın olmuş oluruz. Onu temsil etmiş, ona halife olmuş olur, ona ayna olmuş oluruz. Allah her neyi yap dediyse, onu yaptığımızda Rabbimize kul olmuş olur, abd olmuş olur, halife olmuş olur, yakın olmuş oluruz, ayna olmuş oluruz. Her neyi seviyorsa onu yaptığımızda onun sevgisini kazanmış olur, güzelliği üzerimizde tecelli eder. Bu soruyu tek bir sorudur. Buna karşılık biz ne yaptık? Bakacağız kendimize, hesabı yapacağız. Ölmeden evvel ölüm buyurdu Resulullah Efendimiz. Ölmeden evvel, hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Bu soru, bu iman sorusudur. Zaten biri huzura kabul edildiyse bu soruya cevap verebilecek konumdadır. Bu soruya cevap veremeyecekse huzura kabul edilmez. Onun için bu soruya bizim burada cevap vermemiz gerekir. Hazreti insan olmak için, sana dost olmak, sana yakın olmak için seni her şeye tercih ettik. Her şeyden vazgeçtik ama senden vazgeçmedik. Rızandan, dostluğundan, yakınlığından, Hazreti insan olmaktan, sana kul olmaktan, abd olmaktan, seni sevmekten vazgeçmedik. Her şeyi canımız da dahil yoluna kurban ettik. Kurban olmaya hazır olduk. Gerektiğinde kurban ettik. Hayatımızı yolunda sarf ettik, harcadık, kurban ettik. Emrettiğin gibi, sevdiğin gibi. Sana abd olmak için, sana iman etmek için, aşık olmak için, sana yakın olmak için, sana dost olmak için, Seninle olmak için, bize kulum demen için, abdım demen için, seni seviyorum demen için, yaptığını sevdim, yaptığını beğendim demen için gerekeni yaptık. Hem de imtihana tabi tutarken her anda bunu yapmaya, söylemeye çalıştık. Huzurunda olduğumuzu unutmadık. Unutmadan hayatı yaşadık. Gayemiz, derdimiz senin rızandı, dostluğundu, yakınlığındı diyenler, diyebilenler huzura kabul edilir. Yoksa huzura alıp kovmaz. Huzura kabul etmez. Nasıl ki ayet-i kerimede o gün, kıyamet günü Rableri onlara nazar etmeyecek, onlara bakmayacak dedi. Onlarla konuşmayacak dedi. En büyük ceza bu zaten. Evet, zaten huzura kabul edilmediğimi Rabbi ona nazar etmemiş ve onunla konuşmamış. Eğer bizi huzura alsın istiyorsak, diyorsak, bununla beraber bizimle konuşsun, bize rahmetiyle, aşkıyla, muhabbetiyle nazar etsin istiyorsak, bu soruya bizim burada cevap vermemiz gerekir. Söylediğim gibi cevap verebiliyorsak huzura kabul ediliriz, yoksa huzura kabul edilmeyiz. Bu amel sorusu değildir. Bu iman sorusudur. Bu abdiyet sorusudur. İmanı kurtardıysa, evet, günahları olsa bile daha sonra zaten karşısına gelir, onu çeker bir şekilde. Evet.
Efendim İzmir'den Nisa, hocam kanalınız açıldığı ilk günden beri izliyorum. Çok kaliteli buluyorum. Ayetlerle ilgili bölümler çok anlamlı. Aynı zamanda dini kanallar anlamında yeni bir çığır açtığınıza inanıyorum demiş efendim.
Allah razı olsun. Kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bakış meselesi, bakıp görme meselesi. Bizim diğer televizyonumuz zaten Kur'an TV'dir. Günde 3 sefer cüz veriliyor. Yani ayda bir, 3 sefer Kur'an hatim olmuş olur. Bir Arapça, bir Türkçe, bir Türkçe, Arapça. Eğer kul Rabbinin kendisinden ne istediğini, Rabbinin kendisine ne söylediğini anlamazsa, hayatı anlayamaz, kendini anlayamaz, Rabbini tanıyamaz. Ne yapacağını da bilemez, kazanması da mümkün olmaz. Onun için Rabbimizi dinlememiz gerekir. Allah'ın vahyini dinlememiz gerekir. Rabbimiz konuşuyor. Ne buyurdu? Kur'an okunurken susun ve dinleyin ki rahmete eresiniz. Allah'ın rahmetinin içine giresiniz. Allah'tan rahmet göresiniz, siz de rahmetle muamele edesiniz.
O konuşunca susmamız lazım. Allah'ın söz söylemediği hiçbir anımız olamaz. Her konuda mutlaka bize bir şey söylemiştir. Onu dinlememiz gerekir. Onun kelamı karşısında bizim susmamız gerekir. Nefsimizin konuşmasına müsaade etmememiz gerekir. Şeytanın vereceği vesveseye müsaade etmememiz gerekir ki onu dinleyebilelim. Onun için Kur'an okuduğunuzda taşlanmış şeytandan Allah'a sığın. Sığınmayı emrediyor. Ona söz hakkı tanıma dedi. Onu taşla. Onu kendinden uzaklaştır. Vesvese vermesine müsaade etme. Sen Rabbini dinliyorsun. Rabbinin huzurunda Rabbini dinliyorsun. Onun huzurundasın. Her anda onun huzurundayız. Onu dinliyorsak onun emrettiği gibi yapmamız gerekir. Onu sevdiği gibi yapmamız gerekir ki kul olduğumuzu kabul edelim. Kul olmuş olalım. İnşallah öyle yapacağız. Evet.